Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlere yaptığım L M G termal e, setup'ını göstereceğim. E, mermi X M oynarken çünkü mermiyle çok reload atıyordum. Hani mermi sıkıntısı oluyordu ve bunun üzerine L M G bir loadout yaptım. Onu göstereceğim size. Yine aynı şekilde X M'deki oynadığımız gibi e, Flak Jacket, Dispatcher, Quartermaster şeyiyle oynuyoruz. Perkleriyle oynuyoruz. E, taktığım itemleri söyleyeyim. Arkadaşlar, burada level kısıtlama sistemi yok P U yirmi bir için. Direkt açık sizde de. Optik için e, Otoro Thermal iki X ama bu termal açabilmeniz için X M'e on beş level yapmanız gerekiyor. Yine termalde. Kompansatörle mermi sekmemesi için kompansatör kullanıyoruz burada. E, Barrel'da damage mesela hasar mesafesini arttırmak, bullet velocity almak için e, Reinforced Barrel kullanıyorum. Burada vertical recoil kontrolü için. Burada da arkadaşlar yüz, yüze çıkartması için mermi kapasitesini Extended Mag bir kullanıyoruz. Burada Commando Grip kullanıyorum. Aim down'u ve Sprint to Fire Speed'i arttırıyor. Hani mermileriniz e, mesela cross mermi yediğinizde biraz daha iyi vurabiliyorsunuz adama. Çok sarsılmıyor crosshair'iniz. Burada karar kılamadım. Aim Walking for Movement Speed, hani e, koşu halindeyken hareket hızı kullanıyorum. Ama istiyorsanız balanced stock da kullanabilirsiniz. Ama bence in, in, Inflector stock veya Heavy stock kullanmanız iyi. Ama Heavy stock bir tek mobility düşüyor. Bunu, bunun kararını siz verin. Şu ikisi arasında kaldım ben ama Inflector stock kullanıyorum şu anda. Fire moda da arkadaşlar Rapid Fire alıyoruz. Rapid Fire aldığımızda e, atış hızını arttırıyor. Biraz nerf veriyor hani atış gücüne falan ama atış hızı önemli yani. Hani sıktığınızda adam size bir mermi atana kadar siz iki üç mermi atıyorsunuz adama. Yani Rapid Fire o yüzden çok önemli faktör oynuyor. Bu it bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde perklere geçelim. Tactical'da smoke alıyoruz zaten. Smoke içine girip smoke'tan vuracağız termalle. Lethal'da e, frag kullanıyoruz. El bombası. Burada da Assault Pack. Assault Pack zaten smoke için kullanıyoruz arkadaşlar. Hani smoke müzikte attık. Assault Pack kullandık ya. Kullandıktan sonra ikinci, ikinci smoke geliyor zaten Quartermaster kullandığımız için. Quartermaster arkadaşlar perk olarak el bombaları ve flash smoke tarzı lethal tactical itemlerini yenileniyor. Yeniliyor. Dispatcher scorestreak'te daha hızlı yararlanıyorsunuz. Flak Jacket e, bomba ve patlama hasarlarından Hasar indiriyor. Minimuma getirir. Attached arkadaşlar, yani objektifleri alınca bonus point, point veriyor size veya rakibin field upgrade'lerini vurduğunuzda artı e, bonus streak veriyor size. Yani gördüğünüzde böyle assault pack falan varsa veya mayın varsa kırın. Duvar arkası görebiliyorsunuz zaten. Artı bonus pack veriyor size. Bu arada bu kadar attachment takmamızın sebebi de arkadaşlar White Carter'da Gunfighter. Gunfighter kullandığımız için bu kadar attachment takabiliyoruz. Bilginiz olsun. Gunfighter kullandığınızda ekstra size üç attachment veriyor. Normalde mesela beş attachment takarken Gunfighter sayesinde sekiz attachment takıyoruz. O sayede zaten silah bu kadar güçlü oluyor. Ya bu build'i yapmamın sebebi arkadaşlar, e, mermi az geliyordu mesela X M'de. Yani mermi sorunu yaşıyordum sürekli. Reload'a düşüyordum. Reload'da çok ölüyordum. Dedim hani böyle bir strateji geliştirdim kendime. L M G'ye kasalım dedim şey. Kötü de olmadı. Güzel oldu ama tabii X M, X, X M daha iyi gibi. X M rakibi yok şu anda arkadaşlar X M'in. Ama dediğim gibi hani bir test ettim. Ben memnunum şu anda. Oynanabilir mi? Oynanabilir. Ama dediğim gibi X M daha iyi. Ee, reload sıkıntısı bir tık can sıkıyor X M'de. Bir dezavantajı o yani. Bu bu şekilde arkadaşlar. Kullanmak istiyorsanız şimdi kullanabilirsiniz. Benim hoşuma gitti. Not bad. Alternatif bir build arıyorsanız. Ee, şimdi oyunda nasıl gözüküyor? Gelin hemen bakalım. Ee, siz ona göre kararınızı verin.
No forgiveness.
Hardpoint identified.
Using Archangel.
Hardpoint active.
Enemies have destroyed your assault pack.
Hardpoint is secure.
Oğlum bu arada Quartermaster'ı hızlandırmışlar ha. Eskiden bu kadar hızlı gelmiyordu.
Hostiles have the hardpoint.
Onu fark ettim. Kill aldığında herhalde hızlanıyor süreç. Ona dikkat et, dikkat et, edeceğim dur şimdi ya.
U A V available for tasking.
Just a handful.
Kanka galiba kill aldığında hızlanıyor. Niye bu kadar hızlı geliyor şey?
Remove threat!
Hardpoint locked down.
Rossi.
O aim down'u yediğim zaman çünkü direkt bayılıyorum kanka. Kendime gelene kadar.
Hostile marksman destroyed. Semtex out. Good start. They're dead. Throwing Semtex.
Ya kanka şu kapı ters açılsın artık.
Smoke out! Hostile marksman destroyed. Only five? Back to work. Enemy silenced. Sharpshooter's gone. Then it's...
We're winning. Keep it that way.
Ya bo.
We claimed the advantage, now hold it.
Don't fuck with my team. Good start.
Ananı sikeyim, doğradım.
Hostiles reclaimed the lead. We're winning. Keep it that way.
Bunu güzel yapmışlar işte muhabbete. Abi. Beynim bitti.
Just a handful. TACOM, get me a U A V.
U A V commencing surveillance operation. U A V fuel check fifty percent.
Enemy silent.
Hayır hayır hayır.
Mission timeline expired. U A V R T B.
New gold crate identified.
Bir de işte amına koyayım.
U A V.
Eyes on enemy.
TACOM, I need eyes overhead.
Deploying assault pack.
Bombanın güzelliğine, flash smoke'un güzelliğine bak ya.
Hostile U A V established overhead.
Ja, du Fotz!
<laughs>
Adler requesting Watchdog Helo on my grid.
Koyayım.
Okay, practice is over.
U A V available for tasking.
On your five, back to work. TACOM, get me a U A V.
All units, secure that new gold crate.
U A V established overhead.
Ich meine, ich beschwer dich auch nicht!
Red alert, our station is being assaulted. TACOM, Grey requesting C U A V.
Remove threat.
Oha, sis attı mı gerçekten oraya?
TACOM, get me a U A V.
Hadi be.
A new crate.
Smoke screen out.
Enemies are attacking our safe.
Ananı sikeyim. Adam görmedi lan.
We're raiding the enemy stash.
Assault pack here. Hostile marksman destroyed.